Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile veri analizi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda doğrusal regresyon modelimizin varsayımları arasında bulunan ve hatta en önemli varsayımlarından bir tanesidir. Otokorelasyon nedir? Bir regresyon modeli içerisinde otokorelasyon bizlere ne ifade eder ve bunu nasıl tespit ederiz? Bununla ilgili sizlere bilgi vermeye çalışmıştım. Artık regresyon modeli içerisindeki bir otokorelasyon yapısının model çıktısı üzerinden hata terimleri arasındaki ilişkinin varlığını bizlere bildirmesi, bu varlığın ise modelin hem parametre anlamlılığı açısından hem de modelin genel anlamlılığı açısından stokastik yapıya nasıl problem çıkarttığını da öğrenmiş olduk. Peki karşımıza model içerisinde otokorelasyon çıkarsa ne yapmamız gerekiyor? Önemli olan nokta. Bu arada otokorelasyon arkadaşlar, eğer regresyon modeli içerisinde konuşuyor isek hataların bir ilişkisidir. Ama genel itibariyle otokorelasyonlu bir yapı zaman serisi içerisinde bulunur arkadaşlar ve zaman serisinin farklı model yapıları içerisinde kullanılan önemli bir noktadır. Özellikle finansal piyasalardaki parametrelerin tahmini açısından zaman serisini bilmemiz gerekiyor ve o noktada da otokorelasyonun ayrı bir önemi mevcut. Peki biz geri dönelim kendi konumuza. Otokorelasyon var ise neler yapabiliriz? Şimdi bazı kaynak ve kitaplarda arkadaşlar en basit iki yöntemden bahsedilebilir aslında. Bunlardan bir tanesi birincil fark yöntemi dediğimiz bir yapı arkadaşlar. Bir de genelleştirilmiş fark yöntemi dediğimiz bir yapı var. Bu yapılar genellikle modelin genel yapısını değiştiren, yani parametrelerini değiştiren yapılardır arkadaşlar. Burada örneğin görmüş olduğunuz gibi yapılan işlem aslında hem bağımlı hem bağımsız değişkenin bir fark oluşturularak yeni bir değişken olarak atanması ve bu yapı üzerinden işleme tabi tutulması. Yani aslında modeli baştan sona değiştiren bir yapı. Dediğim gibi farklı yöntemler mevcut arkadaşlar. Bunlar kitaplarda veya işte görmüş olduğunuz derslerde öğrendiğiniz yapılar. Ancak biz bu yapıları kullanmayacağız. Bizim kullanacağımız yöntemin adı arkadaşlar Newey-West yöntemi veya Newey-West tahmincisi dediğimiz bir yapı.
Nedir bu Newey-West tahmincisi? İsterseniz bir Wikipedia tanımına bakalım. Bir Newey-West tahmincisi standart regresyon analizi varsayımlarının geçerli olmadığı durumlarda bu model uygulandığında bir regresyon tipi modelin parametrelerinin kovaryans matrisinin bir tahminini sağlamak için istatistik ve ekonometride kullanılır. Bu yapı bazı kaynaklarda hack olarak da görebilirsiniz arkadaşlar. Hack yöntemi olarak da görebilirsiniz. Tabii ki bunun arkasındaki matematiği anlatmayacağım. Yani kafanız çok fazla karışır o noktada. Gerek de yok zaten. Ancak bilmeniz gereken nokta şu. Eğer regresyon modeli üzerinde bir otokorelasyon var ise kitaplarda anlatılan yöntemler içerisinde örneğin birincil farklar veya genelleştirilmiş fark yöntemlerini kullandığınızda model yapısının genel itibariyle bir değişiklik ortaya çıkar ve bu da aslında Durbin-Watson istatistiği olsun veya LM testi sonucunda otokorelasyonun ortadan kalktığını teyit etmenizi sağlar. Yani bu yöntemleri kullanırsanız ilk yaptığınız otokorelasyon testinin varlığından ikinci yaptığınızda, yani birinci fark yöntemini uygulayıp yaptığınızda otokorelasyonun test sonucunda olmadığını görebilirsiniz. Newey-West yapısı biraz daha farklı bir yapı. Newey-West tahmincisini kullanırsanız eğer modelinizde testler sonucunda otokorelasyonun var olduğunu gördüyseniz hipotez testi sonucunda veya işte Durbin-Watson olsun veya grafik yöntemi olsun. Newey-West yöntemini kullandığınızda bu otokorelasyon ortadan kalkmaz. Diğer yapılarda olduğunun aksine. Çünkü diğer yapılarda otokorelasyon kalktığını teyit edebilirsiniz. Newey-West'te ise otokorelasyon ortadan kalkmaz. Ancak Newey-West'in önemi ne bu noktada? Otokorelasyonun bir modele üzerinde yarattığı tahribatı ortadan kaldırır Newey-West tahmincisi. Bunu nasıl yapıyor peki arkadaşlar? Parametrelerin standart hatalarına aslında bir düzeltme yapıyor. Ve bu düzeltme sonucunda modelin üzerinde otokorelasyonun modelin üzerinde açtığı tahribatı ortadan kaldırmaya çalışıyor. Yani Newey-West sonucunda tekrardan modeli otokorelasyon testine soktuğunuzda otokorelasyonun var olduğunu görebilirsiniz. Ancak standart hatalardaki değişiklikten dolayı otokorelasyonun model üzerinde açtığı tahribatı ortadan kaldıran bir yöntemdir Newey-West tahmincisi arkadaşlar. Eğer makale okursanız makalelerde de, özellikle finansal makalelerde de Newey-West tahmincisinin regresyon modellerinde nasıl kullanıldığını yine görebilirsiniz. Peki bir uygulama yapalım Newey-West yöntemi üzerinden arkadaşlar. Şimdi şöyle yine bir Autocor isimli bir dosyam var. Bu arada bu dosyaları link olarak videonun altına bırakmak istemiyorum. Çünkü belli bir süre sonra yeteri kadar talep olmadığından dolayı linkler siliniyor arkadaşlar. O yüzden böyle 23 tanelik bir veri. Neler var? Y, X1, X2, X3. Yani bir tane bağımlı değişkenim, 3 tane de bağımsız değişkenim var. Bunları yine Excel'de yazabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi link bırakıyorum ama örnek veriyorum 2 ay sonra bana arkadaşlar yazıyor hocam link gitmiş diye. Yani tekrardan aynı şekilde aynı süreci yaşamak istemediğimden dolayı eğer zaten böyle çok fazla veriyle çalışacak bir durumumuz olsa artık ona da farklı bir yöntem deneyeceğiz arkadaşlar. Çünkü linkler gerçekten hemen siliniyor yeteri kadar talep olmadığı için. Peki buradan dosyamız var. Siz de kendinize bu verilerden oluşan bir Excel dosyası oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Geldik buradaki Python kısmına. Şimdi gerekli kütüphanelerimizi bir alalım. Hemen öncelikle bir Pandas kütüphanesi aldık arkadaşlar. Bir Seaborn kütüphanesi alalım. Ne olur ne olmaz dursun. Bunlar stabil. Eğer bir veri analizi yapıyorsanız bu kütüphaneler genellikle zaten en başa yazılır. Import bir matplotlib alalım arkadaşlar. As plt diyelim. Regresyon modelimizi kullanabilmemiz için stats model alacağız. Özür diliyorum. Stats models nokta api as sm diyelim. Şuradan bir de stats model nokta stats nokta diagnostic as sm diyelim arkadaşlar. Bu da otokorelasyon grafiğini çizmemiz için kullanacağımız kütüphane yapısı. Şimdi öncelikle veriye gidelim. Read Excel diyelim arkadaşlar. Şuradan dosyamızın konumunu hemen ben bir alayım. Geldim, kopyaladım. Şöyle autocor.xlsx diyorum. Bir okuma işlemini gerçekleştirelim. Herhangi bir hata var mı? Buna birlikte bakalım arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi y bağımlı değişken, x1, x2, x3 ise bağımsız değişken, 4 tane değişken yapımız mevcut arkadaşlar. Şimdi değişkenleri bir ayıralım. Hangileri bağımlı, hangileri bağımsız.
Şimdi y bizim için bağımlı değişkendi. Buradan gidiyorum ve y değerini buraya atıyorum arkadaşlar. X ise bizlerin neydi? Bağımsız değişkenleri. Birden fazla olduğu için iki tane köşeli parantezi açtım. Şöyle x2 ve bir de x3'ü yazıyoruz. Modelimizi kuralım. Önce sabit yapıyı atıyoruz arkadaşlar. Sm nokta dedikten sonra ikisine de mi sm yazdık ya? Pardon, şu sm'de olsun. Tamam. Sm nokta add constant sabit terimi gönderiyorum. Nereden? Bağımsız değişkenlerden. Bunu attık. Modelimizi kuralım. Model eşittir sm nokta ols diyorum arkadaşlar. İlk önce bağımlı değişkenimi gönderdim. İkinci kısma ise sabiti gönderiyorum ve fit yapısını uyguluyorum. Şimdi modelimizin çıktısını bir alalım isterseniz. Şöyle summary diyelim. Çalıştıralım bakalım neler var neler yok. Modelimizin çıktısı burada arkadaşlar. %92'lik bir R kare mevcut. Şöyle baktığımız zaman yapılarımızın hepsi anlamlı durumda. Test, prob değerlerine baktığımızda Durbin-Watson 0.884. Yine bakabilirsiniz Durbin-Watson tablosuna ama bu genellikle düşük bir orandır arkadaşlar. Yine şüphelenmeniz gereken bir orandır otokorelasyon için. Başka nasıl bakabiliyorduk otokorelasyon yapısına? Şöyle isterseniz hatta şu şurada dursun. Aşağı kısma geldik. Hata diyorum. Model üzerinden reset diyerek modelin hatalarını aldım. Sonra grafiğimizi bir çizelim arkadaşlar. Şuradan plot alt tire, ha pardon, şurada TCA var. Plot SF diyorum ve hataları buraya gönderiyorum. plt.show diyerek otokorelasyonun var olup olmadığı ile ilgili grafiğimizi çizdiriyorum arkadaşlar. Şimdi yapı burada. Görmüş olduğunuz gibi yine güven aralığının dışarısında bir gecikme yapısıyla bu noktada bir otokorelasyondan şüphelenme durumumuz mevcut. Dediğim gibi Durbin-Watson ile de bakabilirsiniz. Kararsız noktada mı yoksa otokorelasyonun olduğu noktada mı buna bakabilirsiniz. Ancak tabii ki hipotez testi bunun için en önemli olan noktalardan bir tanesidir. İsterseniz şu grafik yapısını da şuradan silelim ve LM testini uygulayalım arkadaşlar. Smd nokta eccor, bakın burada Godfrey testi mevcut. Buraya modelimizi gönderiyorduk. 2 de gecikme gönderiyorduk. Tabii bu n lags olacak. İki tane gecikmeyi buraya gönderdik ve print Lm diyerek buradan otokorelasyonun hipotez testini oluşturalım. H0 hipotezi otokorelasyonun yokluğunu, H1 hipotezi ise varlığını bizlere bahsediyordu. Nereye bakıyorduk LM çıktısındaki ikinci değer bizim için okuyacağımız prob değeriydi. 0.02 %95 ile çalıştığımızda 0.05'ten küçük bir değer olduğu için H0 hipotezini reddediyoruz. H0 hipotezi yokluk hipotezi bize ne söylüyordu? Otokorelasyonun olmadığını söylüyordu. H0 hipotezini reddettiğimiz için artık serimizde bir otokorelasyon sorununun olduğunu gözlemleyebiliyoruz arkadaşlar. Peki şimdi geldik hack yöntemine. Hack yöntemi nasıl uygulanıyor ona bakalım arkadaşlar. Şurayı kapattım. Geldim şu ilk kısım LM'i kendi bir daha tekrardan yazdırsın. Model 2 diyorum arkadaşlar. Model 2 üzerinden sm nokta yine bir OLS modeli oluşturuyoruz. Yine bağımlı değişkenim y'yi ve bağımsız değişken yapım sabiti buraya gönderdim. Peki burada ne değişiyor? Burada fit yapımız değişiyor arkadaşlar. Fit yapımızın içerisinde kovaryans tipi dediğimiz bir yapıyı göndermemiz gerekiyor arkadaşlar. Covariance type kısmına artık hack yöntemini yazmamız gerekiyor. Yine kaç defa olacak bu işlem? Bu tabii ki teknik bir yapı arkadaşlar. Bunu da zamanı gelince göstereceğiz. Gecikme yapısından bahsediyorum. Max Lags yapısına ise arkadaşlar şöyle 3 değerini verebiliriz stabil olarak. Print model 2 nokta summary diyerek artık model 2'mizin de çıktısını görebiliriz. Şimdi ilk önce elimizde otokorelasyonlu modelimizin çıktısını yazdıracak. Daha sonra bir de düzeltme yaptığımız hack yöntemiyle düzeltme yaptığımız yapı ortaya çıkacak. Yazdıralım bakalım arkadaşlar ne gibi farklar var ikisi arasında. Şöyle biraz daha büyütelim ki. Şimdi ilk kısım bizim hack yöntemini kullanmadığımız. Bakın burada covariance tipinin non-robust dediğimiz bir yapı, robust model yapısında olmadığını bizlere söylüyor. R kare 0.937. Burada bakın 38.66, 0.01, eksi 0.54 ve 0.17 değerleri var. 3.644, 0.002, 0.158, 0.062 yapıları mevcut. Durbin-Watson 0.8840 şeklinde ilk modelimizde. Peki aşağıya geldik. İkinci modelimiz. İlk değişiklik nerede? Kovaryans tip yapısının artık hack yöntemiyle olduğunu bizlere söylüyor.
Bakıyorum aşağıda Durbin-Watson yapısı 0.884. Yukarıda kaçtı? 0.884. Yani artık Durbin-Watson'da bir değişiklik olmamış. Yani biz yine aynı testleri uygulasak bile hala otokorelasyonlu bir yapıymış gibi gözükür. Ancak Hack yöntemi, bizim kullandığımız yapı aslında Newey-West dediğimiz Hack yöntemi otokorelasyonu ortadan kaldırmaktan ziyade otokorelasyonun ortaya çıkartacağı tahribatı engellemekti. Bunu nasıl ayırt ediyoruz? Şimdi katsayılara bakalım. 38, 66, 0.01, eksi 0.54, 0.17. Aşağıdaki modelimize bakalım. 38, 66, 54 aynı. 0.01, 01, 09, eksi 0.54, 0.17. Bakın katsayılarda bir değişiklik yok. Eğer model yapısının ana yapısını değiştirseydik burada arkadaşlar katsayıları da değişiklik ortaya çıkmış olacaktı. Peki değişiklik nerede? Ne dedik biz arkadaşlar? Newey-West yapısı aslında bizlere parametrelerin standart hatalarında düzeltme yaparak bu işlemi gerçekleştirir. Bunu nasıl görüyoruz? Yukarıdaki standart error dediğimiz 3.644 sabit için aşağıya geldim. Bakın standart hata 3.541'e düştü. 0.002 x1 için standart hata. Burada herhangi bir değişikliğe gitmemiş. Buradan 0.158 burayı 0.160 değerine ve 0.062'ye 0.055 olarak ortaya çıkartmış. Bizim elimizde data setimizin sayısı biraz az arkadaşlar. Aslında Newey-West yöntemi fazla örneklem yapılarıyla daha sağlıklı çalışan bir model yapısı. Yine burada T istatistiklerini hesaplarken burada Z istatistik yapısından ortaya çıkartıyor ama bir şey fark etmiyor. Bizim için model anlamlılıkları üzerinden yine buradan okuma işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Aslında Newey-West yapısı bir şey değiştirmedi. Burada isterseniz yine otokorelasyon testini yapabiliriz. Şöyle geldim aşağıya. Buna LM2 dedim, LM2 dedim. Bu da model 2'den gelsin. Yani hack yöntemiyle yaptığımız model için bir otokorelasyon hipotez testi yapıyoruz Godfrey ile, yani LM testi ile. Bakın 0.025 yine 0.05'ten küçük olduğu için otokorelasyon varmış gibi bizlere karşımıza çıkıyor ki hala otokorelasyon da var ama bunun verdiği tahribatı standart hatalarda bir düzeltme yaptığından dolayı artık modelimizi bu şekilde de kullanabiliyoruz arkadaşlar. Newey-West yöntemi genellikle kullanılan yöntemlerden bir tanesidir.
Ama dediğim gibi otokorelasyon yapısı farklı modellerde de çalışılabilir. Bunlar özellikle zaman serisi modellerinde makine öğrenmesi kısmında atıf yaparız. Hatta kısa olarak da gösterebiliriz arkadaşlar. Eğer regresyon modeli üzerinde çalışıyor iseniz HEC yöntemini kullanabilirsiniz. Yine bunun dışında tabii ki derslerde gördüğünüz veya hocalarınızın sizlere sınavlarda sorduğu işte birincil fark yöntemi gibi kullanılan veya genelleştirilmiş fark yöntemi veya işte Cochrane-Orcutt süreci dediğimiz farklı farklı yapılar mevcut. Tabii bunların kullanılmasının da varsayımları var. Sonuçta bu testler de kafalarına göre kullanılmıyor. İşte bazıları sabit parametrenin olması gerektiğini, bazıları sabit parametresiz de bizlere model çıktısında herhangi bir sorun yaratmayacağını söylüyor. Biz tabii ki şu anda sabit parametreli bir regresyon modeli üzerinde işlem yapıyoruz. İlerleyen süreçlerde yine bunların sabit parametresi olmayan model yapıları da mevcut. Hatta yani doğrusal olmayan modeller de var. Bunlar tabii ki ilerleyen sürecinin konuları arkadaşlar. Bu şekilde anlatmak istediğim konuda çok fazla kafa karıştırmak istemedim aslında. Bu yöntemleri de anlatmak isterdim sizlere ama kafanız çok fazla karışmasın diye. Ama dediğim gibi bu yöntemlerin de kullanılması gerekiyor. EViews ile Ekonometri diye bir kitap vardı arkadaşlar. O kitap üzerinden şöyle ekonometrik analiz değil de ekonometri diyelim. Belki o kitap çıkar. Şöyle bir bakalım. Evet, şu kitap arkadaşlar. Bu kitap aslında EViews uygulamalı bu yapılar içerisinde. Yine nasıl uygulanması gerektiğini de sizlere anlatıyor. Newey-West yapısını anlatmayabilir. Öyle hatırlıyorum. Anlatmıyor diye biliyorum ama sizlere birincil farklar yöntemi veya genelleştirilmiş yöntemler üzerinde bilgi sağlayabilir arkadaşlar. Dediğim gibi artık bundan sonraki süreç içerisinde her konuyu maalesef anlatamam. Ama en fazla kullanılan ve en kısa yapıda işimize yarayacak olduğunu düşündüğüm yapıları sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.